Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan, yanımda Samet değil, Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba kanka.
Nasıl gidiyor Samet?
Kanka e, her zamanki gibi iş güç rezillik diyorum.
Sorayım ben zaman.
Başka bir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz hayattan beklenilen ama biz zavallı insanlar değil mi Samet, senle ben?
Aynen öyle. Mutlu olamayız biz.
O yüzden gençler, e, F on dokuz mini bölüm serimizin bölüm sekizdeyiz. Bugün önceki bir bölümümüzde videoda ne yapmıştık? Mısır ektik değil mi Samet?
Aynen mısır ekmiştik.
Evet gençler, şimdi şey yapacağız. Map'i de açayım, göstereyim kısaca. beş ve altı yedi nolu tarlaların şeyini yapacağız. Mısır silajını yapacağız. iki bize ait değil ama belki duruma göre ikiyi de alır mısır silajı yaparız. Bakacağız onu da.
Aynen.
İki tane kamyonumuzla Zafer Ankara Koç'un yaptım ama burada da teşekkür ederiz. Ford Cargo'nun kamyonları var. Burada da işte bir tane rostselmash don altı yüz seksen mi Samet bu?
Don altı yüz seksen M.
Evet, Don altı yüz seksen Samet burada bir şey var. Bunu da Google'dan her yerden erişebilirsiniz. Don, Don altı yüz seksen yazıp F on dokuz Don altı yüz seksen yazdan indirebilirsiniz. Diğeri de Facebook üzerinde var kamyonlar. Hadi Samet, istersen başlayalım. Şunu ben işçiye vereyim.
Başlayalım kanka. Sesini de duyuyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel canlı bir sesi var. E, bu biçeri nereden buldunuz diye hani belki düşünen arkadaşlar vardır. Hani çünkü öyle hani herkesin aklına gelecek bir biçer döver değil. Arkadaşlar bu biçer döverin aynısı köyde gördüm. Heves ettim.
Evet.
Onun için buldum internetten ve bunu kullanmaya başladık yani. Onu da açıklık getirelim.
Aynen aynen. Hadi bakayım.
Yani sen yanaş.
Sadece gençler, silajın gidişatına göre iki bölüm yapabiliriz. Belki dokuzuncu bölüme de yayabiliriz.
Evet.
Kapatması sıkış. Çünkü sıkıştırılmada birkaç güzel araç var. Onları size göstermek istiyorum. Hadi bakayım.
Kanka bu kamyon kaç litre alıyordu?
Yani ben şu otuz bin.
otuz bin. Tamam. Biraz daha yanaş istersen öne doğru. O biraz yakında durarsan öyle alır.
Gayet iyi alıyor ya. Çok iyi.
Ya daha önce sıkıntı yaşamıştım ben onda da.
Şu yan bölümleri kapatayım.
Onun için dedim.
Vallahi gayet iyi. Mükemmel hatta.
Şöyle ben de olmazsa sen kasa dolasıya kadar ben biçerin içinde otura durayım.
Aynen aynen. Ben dökmeye gidecek. İşte iki kamyon ondan yaptım. Dökmeye giderken hani bak geldik. Samet burada.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçeri duvarımız gayet güzel.
Samet şu kamyona ama sonraki sıra dönüşüne çok güzel resimler alalım. Sen kamyona geçersin. Güzel resimler alalım. Artık dön, döndük yani, yapacak bir şey yok.
Kanka bende şöyle bir sıkıntı var. Şimdi resim almasını alırım ama resim aldığım zaman ekran kaydını durduruyor. Durdurursa da iki videoyu birleştirmek zorunda kalabiliriz. Öyle olursa bayağı bir sıkıntı olur benim için.
Ben alayım o zaman.
Tamam.
Adam görsün. Bu arada batma modumuz aktif, çakılabilir kamyon.
Çünkü <laughs>
Çakılacak. Evet.
kanka ekin tahribatı açık, ona dikkat et ha.
Yok, yok.
Şey, dün mü ne zaman önceki gün F S yirmi iki ile alakalı bir video çekmiştik, hatırlarsın. Ee, ayrı ayrı çektik ama ben çekerken şöyle bir sorun yaşadım.
Evet.
Yanlışlıkla Windows işaretine tıklayınca bile ekran kaydını durdurdu yani. Ondan dolayı yani sıkıntılı gerçekten, hani videoyu birleştirmek zorunda kaldım.
Bende de şey oldu. Windows işaretine tıkladıydım. Birkaç size F S yirmi ikiden resim aldıydım.
Evet.
Resim göstereyim derken ana menüye bir attı kayıt dedi. O sene size resim göster. Ama toplulukta yayınladım yani o da bakalım resim.
O zaman
Sıracı iki bölüme yayalım diyorum sana ben.
ya şöyle şimdi dediğim gibi video dışında da söylemiştim ya. Hani iki tarlayı falan bitirebilirsek bu bölümde yayılabilir. Ama tutup da hani bir tarlayı zor bitirirsek o zaman sıkıntı yapabilir bizim için, ondan diyorum ben. Hani bakalım duruma göre.
Bir, biz yine, biz yine de sıracı geçse iki bölüm yapalım diyoruz. Yani ben şeyi de göstermemiz lazım. Silaj nasıl kapatılır, şey nasıl sıkıştırılır, fermenteye nasıl bırakılır falan.
Aynen aynen. Her aşamayı gösterelim.
Yani ondan da bence bölüm... Ya olmazsa şöyle de yapabiliriz Samet. Ben İtalyan eserinde öyle yapmıştım çünkü. Şöyle dönsen de. Kanka sen kamyona geçsene şimdi. Şu.
Bir dakika.
Hızlı sadece, sadece üçe basman yeter. Ben şuradan geçeyim de birkaç resim alayım madem seninki kayıt duruyor.
Takıldım. Heh, tamam. Geldim.
Kamyona geç, kamyona geç. Geç, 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 yetiş adama. Dur, ben sizi şurada bekleyeyim.
Gel dayıcım. Şöyle olsam da oradan S S alacak.
Umarım olur.
Böyle hafif bir takılma oluyor. Fark etmişsiniz zaten S S aldığını.
Tamam kanka geçebilirim şimdi. Tamam. Sen de bir şey böyle geç, bu dolmak üzere zaten yarıya geçti. Sen diğer kamyona geçelim.
Kanka yüzde doksanın üzerine çıkınca bana hatırlatırsın sen.
Tamam. Geç kanka sen de bir şey yapma.
Şöyle ben bir kere işçiden alacağım ama arkadaşlar hani söylediğim gibi e, multi oynadığımız için internetlerimiz de çok hani iç açıcı olmadığı için bir kasma olur, bir şey olur. Tarlanın ortasına dalarız. Yani işte hiç gerek yok heyecana. Birazdan kamyona bakın, binince bol bol kamyon da görürsünüz, silaj da görürsünüz, her şeyi görürsünüz yani sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Abi işte böyle bir sıkıntı oluyor kanka. Biraz geçtiğinde veya geride kaldığında böyle yapabiliyor bu işler.
on birle gittiydim ondan. Işıklar da açayım ya, daha falan
E, biçerde normalde Rostelmas yazıyor. Fakat e, Rusça yazıyor sanırım burada. Poçtan bir şey bir şey diye yazıyor. Yani normalde Rostelmas yani.
Büyük, büyük ihtimalle, büyük ihtimalle şöyledir tahminlerim, hani az çok bilgisayar şey yani büyük ihtimalle şeydir kanka. Bu Rostelmas'ın ilk biçerdi yani ilk çıkardığı biçerdi. En eski serisi. Biraz araştırdım.
Evet evet.
En eski serisi olduğu için hani belki bir Rus şirketlerin anlaşmalıdır daha önce. Çünkü eski biçer döver. Bildiğiniz üzere günümüzde Rostelmas böyle biçer döver üretmiyor. Bildiğim kadarıyla. Yeni yeni şey çıkardılar artık. Yeni tip var ya.
Evet.
Şu oyunu var, şu var ya kanka şu, şu işte. Şu mağazada var ilk başta gittiğim beş, onlar üretiyor.
E, evet evet büyük büyük silaj biçer.
Bu dört metre az olan sadece küçük çift. Türkiye'de bile var. Baksana bu bizim burada Samet'in köyünde bile var.
Ya öyle kanka, hani buralarda da çok büyük bir tabi beklentimiz yok ama yine de hani bir altı metrelik ağzı olan şöyle bir biçer döver olsa çiftçilerimiz de rahat etse olurdu yani.
Yani normalde iki metrelik şeyler var da silaj makineler. Yani bu dört metre göstermese burada görmek şaşırttı bayağı. Bu arada tekrar karşılaşıp sana fotoğraflarını çek de toplu yayınlar. Gençler de merak ediyorlar. Belki. Denk gelirse fotoğraflarını falan çek. Röportaj bile yap şoförü.
Şoför denk gelmedi ki, denk gelse inecektim yanına ya.
Fotoğrafını falan çek ya. Binde bir olur.
Kanka yüzde kaç oldu Kasım?
Yüzde seksen altı kanka.
Şu dönsün dönsün ben kamyona geçeyim, şuna engel olmayayım.
Sen kamyonu getir abi. Şuraya girdiğimizde dolanıyor.
Ee, videoyu izleyen arkadaşlar da sesleniyorum. Yani benim kanalımda en azından. Ee, kanala abone olmayı unutmayalım. Ee, bin abone de sizlerle birlikte modsuz bir şekilde oynayacağız ama şimdilik ilerleyen zamanlarda Discord'dan falan hani modlar da atabiliriz. Hani bin abone de yani multi oynayacağız hep beraber. Umarım hani abone olursunuz, destek olursunuz. bin abone şurada iki yüz abone civarı bir şey kaldı. Desteği esirgemeyelim.
Kanka biraz zaten edersen biraz daha yüksek ses konuşuruz. Telefonun ses götür işte de.
Ha tamam anladım.
Bir tık daha yani. Abone olun gençler. Hem Samet'in kanalı hem benim kanalım. Yani sonuçta biz burada emek veriyoruz. Biz öyle başka kanallar gibi şey yapmıyoruz hani. Çok büyük bir abone talebimiz yok değil mi Samet? Bizimkiler küçük aboneler yani.
Ya
Girip de sizi bir gecede elli bin yapın demiyoruz. Yapsanız ne güzel olur da. Ama olacak şey var, olmayacak şey var şimdi.
ya abone talebi de demeyelim de bunu hani bir sonuçta beraber oynamak için hani bir şey istiyorum. Hani iki yüz abone istiyorum sizden, çok bir şey değil. Zaten o iki yüz aboneyi alınca kanka bir saniye. Bir dakika ben çekileyim.
Tamam sen batıyorum. Eyvah.
Kaptırayım arkadan.
Eyvah.
Kaptırayım arkadan.
Eyvahlar olsun. Hadi kime çıkarsam.
Oğuz T V zor çıkıyor. Evet. Görüyorsunuz.
E, Samet rezil etme beni, kamerayı öte tarafa çevir. Gençler görmesin beni.
Kanka çıktı mı?
Yalnız da kendi kanalımda rezil olayım.
Çıktı mı?
Çıktı hadi gel oyun.
Tamam.
Bak bak. Kanıyorsun lan bir an.
Ben de şöyle ona sabitledim arkadaşlar. Ee,
Ben de bangete gideyim artık basayım. Banget görecek gençler çok güzel gençler görsün. Bu arada bildiğiniz güzel bir köylerde kullanılan tip inek ağrı varsa Samet ya da bana sosyal medyadan atarsan çok memnun oluruz.
birazdan ben de git.
Güzel bir inek ağrı da arıyoruz. İnek için, girmek için. Tabii ne zaman gireceğiz onu belli değil de.
Aynen.
Biz toplu yemek yapıyoruz.
Yine gari lazım bize şu anlık. Yakın zamana.
Samet kamyon frenler tutmuyor. Yok aşağı. Korkuyorum bir yere gireceğim diye.
Abi yüklüsün sen orada ya. Yavaş git.
Yüklüne yük arkadan çok kalkıyor. Biraz nedense oyun kasıyor. Bir F P S düşüyor şu evin yanından geçerken.
Kanka oranın hem şeyler taşınabilir nesneler çok. Hem de şu ormanlık kısımda da kasıyor yani fark etmişsindir.
Evet.
Ben de hani az önce neden kasıyor diye bayağı düşündük.
İşte böyle bir böyle bir şey
Ya bir sebep yok yani.
çok güzel böyle bir şey yaptık ya. Banget çok iyi ama. Eyvah eyvah eyvah. Yanlış çektik. Banget, Banget'in girişini şaşırdım sanırım. Samet Banget'in girişini şaşırdım.
Abi ne yaptın ya?
Eyvah.
Nasıl gireceğiz şimdi?
Ah. Kamyon nedense ileri gitmedi. Neyse abi. Yan bankete dökelim bari. Bu bankete dökmeyelim. Bu, buradaki sonra kepçeyle alırız. Şöyle bir
Şöyle. Kanka şimdi yine dediğim gibi oldu bu iş. Ee, şey yapmasın hani silajı komple hani iki bölüm almasını alalım ama ee, bu sanırım bu silaj hasadı hani komple alacak olursak iki üç bölüm sürer.
Yok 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 kanka. Ben İtalyan meselesi yaptım. Böyle yapalım. Ben sana video içinde anlatırım.
Sıkıştırmayı mı yani? Ha.
Nasıl?
Ya sadece sıkıştırma yaparız yani bir sonraki bölüm.
Yok yok şöyle kanka. İtalyan serisi izleyenler bilir. Mesela ben bir bölümde silaj hasatına başladım. Sonra video içinde tarlaların hepsini biçtim. Sadece iki yüz sıra kaldı. İkinci bölümde de o iki yüz sırayı biçtim. Sıkıştırdım.
Ha, olabilir olabilir tamam.
Öyle yayalım. Kanka o benim döktüğüm mangeti dök oraya az kötü oldu. Yandaki yerde oraya kepçeyle alır. Kanka kamyon gitmedi nedense. Üçe bastım. Kamyon gitmedi.
Ya kamyon bazı duraksadığı yerler oluyor. Şimdi bende de yaptı.
Kamyon nasıl abi içeride demek. Ben şu rahata bak Samet yanında. Kanka yerden yüksek de oluyor ya bir de ben çok seviyorum sizler bir şeyler. Yani yerden yüksek olduğu için atıyor kenara.
Aynen aynen.
Yani çok da yanaşma, çok sıfır mı geçiyor? Hani daha tam bunun adı geniş değil ya. Böyle git bu ayarda. Üçe bas kanka. Ona, ona al sabitle üçe.
Tamam onu alıyorum da bazı batma oluyor biliyor musun? dokuza düşüyor. Ondan on bir alıyorum bazı.
Batma olunca kötü oluyor ya.
Yani biçer düverin ağzı işte biraz dört metre olması kötü ama
Onu da hani şöyle bu tarla normalde hani üç tarla silaj ekmemiz biraz hatalı ama şöyle bir şey de var şimdi. Biçer döver dört metre bizim için gayet güzel yani.
yani Allah'tan iki metre makineyle girme. Dön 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 dön. Ama arkada görüş mesafesi çok iyi. Hadi bakayım gel.
Aynen.
Yanaş Samet. Sağ taraf.
Kenarları falan açık. Yanaştık falan.
Şöyle.
Şöyle.
Samet de bir kamyon döksün gençler. Maksat size şey yani. Dediğim ya amacımız burada tarlaları bitirmek değil. Size silajdan bir kesit sunuyor.
Ya zaten beni son birkaç bölüm izleyen arkadaşlar fark etmiştir. Ee, şey yaptım. Son birkaç bölümde hani çiftliğin bütün işlerine giriyorum artık hani. Çünkü bakıyorum hani yirmi dakika boyunca sadece size silaj göstermek biraz şey geliyor, acayip geliyor bana.
Samet az da yanaş.
Bir saniye. Batma oldu da dokuza düşüyor. Şöyle bakalım.
Bak çok ya.
Abi otuz ton da güzel ha. Batma çok önemli değil. O senin kamyon varmış burada. Ben de kamyonu biraz geri alıvereceğim. O yine şuradan.
Sen de kanka bir araba.
Son bir sıra daha gitmem lazım herhalde benim.
Gençler biz silajı bölüm dokuza yayacağız ama biz bayağı bir biçeriz. Onu video dışında size tam hasadın bitimine doğru başlatırız büyük ihtimalle bölüm dokuzu.
Aynen aynen.
Çünkü ya işte sen, ya şöyle de yapma şansımız var. Hani bütün video dışında biçip kapatma şansımız var da ben size o sıkıştırma aşamasını olsun. Hani o naylonu kapatıyor ya. Bunları göstermek isterim.
Ya hani bir de şu kürek var ya, hani kürek bazı arkadaşlar kullanmıyor fazla da. Bu kürekle sıkıştırıp da tam aynen tepeye kadar hani şey yapıyoruz ya.
Kürek bir şey oluyor.
İttirdiğimiz zaman silajı gerçekten güzel bir şekil alıyor yani.
Evet. Gerçekten de size onu göstereceğim. Buradan zaten bayağı sıraç çıkar. Çok farklı olacak.
E, zaten şöyle bir şey de var. Arkadaşlar sınavlar, dersler olduğu için e, bazı videolarımız stok olabiliyor. Hani istediğiniz traktörü hemen bir bölüm sonra alamayabiliyoruz. Yani kusura bakmayın yani.
Bunu sılaj fazla olsun ya. Satarız da pişirsin. Başka yok.
Aynen aynen. Güzel güzel. Baksana sen bir otuz bin döktün. Bu tarladan ben bir otuz bin çıkarmak üzereyim. yirmi altı yirmi yedi bin oldu.
Sen de dök kanka bir kasa.
Daha tarlanın yarısını yeni geçmişiz. altmış buradan hani yüz K'ya yakın bir çıkar diye düşünüyorum.
Aynen.
doksan yüz K. Bu da bize güzel yeter yani fazlasıyla. Ve üç tane tarlamız var şu an kanka. Hani ineklere tam karşı tayın, tayın karabiliriz. Ve üstüne sıkıştığımız zaman dediğin gibi satabiliriz yani.
Aynen. Sen ona git, ben de çıkmasana da bir masaya bak senin.
Kanka ha, sen mağazaya varıp geleceğim.
Sen, sen banketin oraya.
Ben de
Sen banketin oraya gel. Ha.
kanka bu doldu.
Tamam, sen banketin oraya gel, orada bekle. Kürek aldım da. Getir oraya buraya. Az sonra unuturuz.
Yine şey mi yapacağız? Hani ben farklı bir bankete mi dökeyim yoksa o senin yığdığın tarafa dağıtacak mıyız? Ne yapacağız?
Kanka yığdım tarafa da. Ama şey ileri e, geri geri dök yani.
Anladım tamam.
Geri geri yanaş. Döktüğüm taraftan girmeye çalışma. Öteki boş taraftan geri geri yanaş. Ben mağazaya var gelmiş Thomas'ın.
Şöyle içten de içten de kullanalım arkadaşlar.
Kürek aldım da.
Şöyle görüyorsunuz.
Çok güzel Thomas'ın. Biri bana Thomas'ın video daha bunlar dedi de iyi ki almışsınız ama çok seviyorum.
Oksijen tabancamız da var yani yanımızda.
Ne diyordu? Ona bir şey diyorlardı ya.
Bilmiyorum ki.
Adı, adı aklımda ya. Hava üfleyen şeye. Ha, kompresör.
Ha, kompresör makinesine diyorlar da bu sadece başlığı bu tarafta, biliyor musun? Ondan dedim ben.
Başlığı tarafı. Hortum yok der. Başlığını atmışlar zaten.
Şimdi şöyle sen şurada dökmüşüm. Ben şöyle yapayım.
Geri geri gel kanka sen de yani.
Tamam tamam anladım.
Banket, banketin içine geri geri gel. Orada bekle, geliyorum.
Ben dağıtayım mı? Hani dökeyim mi yani bir yana?
Yok ya, yığın şeklinden. Dök, olabildiğince yığın olsun.
Tam o zaman
Belki bir, belki, belki bir tane güçlü traktör almak zorunda kalabilirim. Kiralarız
senin döktüğün yerin önüne yanaştım ben. Komple hepsini bir yere mi dökeyim? Toplu mu?
Evet evet.
Tamam tamam kanka. Şu an
Diyorum ben de ona. Bir kürek aldım.
biraz yaz.
Dışarıda kalan o seyrederiz yine.
Kanka sende kamyon yürümüyor. Bende de kendi kendine yürüyor. Ben anlamadım bu iş.
Tamam. Şöyle bir küreğimiz var.
Döktüm kanka, ben yukarı doğru gideyim o zaman.
Şöyle
Yoksa ne yapalım?
Orada bekle. on beş saniye oradayım.
Tamam. Zaten şey de arkadaşlar videoda on sekiz dakika falan oldu. Yani iki kasa dökesiye. Ee, bölüm arasında biz bunu biraz hallederiz. Ondan sonra önümüzdeki bölümde sıkıştırma aşamasını gösteririz. Kapatma aşamasını.
Şöyle ben de kamyonu kenara çektim. Stop edelim.
Sıra işi bayağı uzun sürecek gibi duruyor.
Aynen aynen. Uzun sürecek.
Gelmek üzere bir viraj daha döneceğim. Bir tane sıyır aldım geldim. Yine dışarıda kalan olursa birazcık kırır. Normal kocaman kürek alacağız da. Ufak şeyler için güzel.
Şöyle yan tarafı açalım. elli sekiz bin bin beş yüz litre falan dışarıda kalmış kanka burada.
Aslında silaj canlı yayınlarda yapacağım. iki üç saat yapacağım da işte videolarda bu kadar yapacağım.
Aynen. Canlı yayın hani biz de yapmak istiyoruz ama
Yapacağız ya, yakında yapacağız. İnternetten her şeyi halletmek yakında yapacağız gençler. Aması yok artık bu işin değil mi? Sana yaparız. Ama küre gördün mü?
kürek nereden geldi ya? Ben bu küreği ilk defa görüyorum.
Ee, indirdiğim modlara bakmıyorum, sana bak diyorum bak. <laughs> Mis gibi. Çevriliyor da. Mis gibi.
Çok güzel.
Gençler bir videonun sonuna geldik. Dediğimiz gibi silaj bölümü hesapta olmayan nedenlerden dolayı dokuza yayacağız. O şekilde yapacağız. Sizlerle bir kesit gösterdik. Büyük ihtimalle bölüm dokuzda bir aksilik olmazsa silaj hesabının biçimine doğru sizlerle buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın gençler. Kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.